Şimdi zaten gelecek hemen buraya. Görüyorsunuz Ülker logosunun altında. Evet geldi. Yok gelmedi, geliyor. Ne? Galatasaray Fenerbahçe maçında 2 adet çift kişilik davetiye ki cebimdeler şu anda. 5 adet de Galatasaray imzalı forma, yani yapmanız gereken hızlı olmak. 5 tane soru soracağım size. Bu 5 tane soruya en hızlı sürede cevap vereceksiniz. 0216 250 20 02 arıyoruz ya da şu müziği tamamen alabilir miyiz arkadaki? Müziği tamamen alalım arkadaşlar. www.telefon.com.tr.
Dünyanın sonu mu geliyor? Böylesini kimse tahmin edemezdi. Tam 30 ay sıfır faizli kredi sadece Fiat'ta. Yılın son ve en büyük
Bekleyin. Heh, geldi. Bekleyin. Herkes telefonları aradı. Kuralları anlatıyorum. Kurallar çok basit. 5 tane soru soracağım. Bu 5 soruya en hızlı sürede en doğru cevabı veren ilk 7 benden hediyeler kazanacak. İlk 2 Galatasaray Fenerbahçe maçına Türk Telekom Arena'ya 2'şer kişilik davetiye kazanacak. Diğer 5'te yani 3, 4, 5, 6, 7'de şu an burada hazır olan tüm takım tarafından imzalanmış Galatasaray formaları kazanacak. Evet, şu an kaç kişi bağlanmış görebiliyorum. 55 kişi. Ne? 300 kişilik salonda 55 kişi mi bağlandı? Biraz hızlı. Biraz hızlı. Daha var var. Süre var. Birazcık daha var süre. Hayır, arıyorsunuz. Arıyorsunuz. Numarayı arıyorsunuz ya da cep telefonunuzdan giriyorsunuz. Arayın arayın. Bir de özel bir sürprizimiz var, onu daha söylemiyorum. O bekliyor. O cebimde. Ülker'le mutlu bir an için. Evet, daha çok arayın arayın. Cep telefonunu kulağınıza koymanıza gerek yok. Elinizde tutmanız yeterli. Yapacağınız şey soracağım sorunun ardından 1, 2 ya da 3 numaralı tuşu tuşlamak olacak. Cep telefonu kulağına koymayın. Şu numarayı arayın ve bekleyin. Ekstra özel bir ücret yok. Normal sabit hatları aradığınız ücret üzerinden şey yapıyorsunuz. Yok yok, öyle bir dakikası 20 kontür falan da değil. Nereden çıkardın kız onu? İlk yarı istediğimiz gibi olmadı ama ikinci yarıda bu taraftarla alacağız biz bu maçı. 100 kişiye ulaştığı zaman başlatırım yarışmayı. Biraz hızlı. Son arayanlar. Vallahi şu an bizim burada çalışan arkadaşlarımız var. Hepsinin elinde cep telefonu var ya. 300 kişinin arasında. Son 5. Ondan geriye sayacağız. Çok kolay. Hepimizin bileceği 5 soru. Bir dakika, arada kapatanlar mı var ya? Bu ne abi, sayı düşüyor? Kapatmayın. Bekleyin öyle.
Evet, yavaş yavaş yarışmaya başlıyoruz artık. Son 10 saniye. Yapmanız gereken 1, 2 ya da 3'ü tuşlamak. İlk 7'ye bakalım kimler girecek. Ve geldi soru. 2000 yılındaki UEFA Kupası finalinde Arsenal'e karşı ilk penaltıyı kullanan futbolcu kimdir? İlk penaltı. Hasan Şaş mı, Arif Erdem mi, Ergün Pembe mi? Çabuk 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 hızlı cevaplayın. Doğru cevap geliyor. Doğru cevabımız tabii ki Ergün Pembe. Yani bunu bilmeyen. İkinci soru geliyor. İkinci soru geliyor. Galatasaray'ın Şampiyonlar Kulüpler Kupası'nda 3-0 yenilip rövanşta 5-0 yendiği takım hangisidir? Neuchâtel Xamax, Manchester United, Ajax. Doğru cevap, hızlı hızlı hızlı. Ne kadar hızlı olursanız o kadar çabuk ödüle ulaşabilirsiniz. Cevap 1 numara Neuchâtel Xamax olacaktı. Evet, üçüncü soru geliyor. Ülker'le mutlu bir an 300 aslan yan yana ve 2000 UEFA Süper Kupa finalinde Galatasaray'ın gollerini atan futbolcu kimdir? Arif Erdem, Hakan Şükür, Mario Jardel. Arif diyen var orada ya. O var ya, milleti yanılsın diye uğraşıyor orada, biliyorum o. Kasten yapıyor. E tabii ki biliyoruz abi, Süper Mario Jardel'di. 4 numaralı soru geliyor. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk golünü kim atmıştır? Hadi. Şıklar geliyor. Cihat Arslan, Hakan Şükür, George Hagi. Hala Arif diyor adam ya. Arkadaşı dışarı alabilir miyiz? <laughs> Tabii ki doğru cevap 1 numara Cihat Arslan olacaktı. Ve son soru. Son soru Galatasaray UEFA Kupası finalinde hangi takımı penaltılarla yenmiştir? Arif Erdem. Şıklar geldi. Arsenal, Real Madrid, Barcelona. Çabuk, elini hızlı tutan kazanıyor. Elini hızlı tutan kazanıyor. Evet, şu anda bakalım. Doğru cevap tabii ki Arsenal olacak abi. Ne olacak? İlk 10. Kendini görmeye hazır mısın? Evet, 45-23, 53-69, 28-17, 45-05, 02-48, 17-84 ve 02-09 telefon numaralarına sahip kişiler geliyor. Bu arada SMS gelecek, kandırmaya çalışmayın ha. Ne geldi? Nasıl birincisi? Adamın eli titriyor. İsim ne?
Abdülkerim Şimşek.
Abdülkerim. Telefon numaranın sonu kaç? Ne diyor? Dur bakalım okuyalım. Teşekkürler Ülker Mutlu Bir An yarışmasında 42, ne 4286 puanla birinci oldunuz, bir kocaman alkış buraya. Tebrik ediyorum.
Sana Ülker'den mutlu bir an paketi veriyoruz çünkü birinci hediye yoktu. Hadi <laughs> olsun. İkinci nerede? İkinci isim. Altı mısın canım ya? Nasıl üzgün? Altıyım ben de. Olsun ama böyle bir günde ödül kazanmak.
Mühim olan Galatasaray'ın üst tura çıkması. Hediye önemli değil.
Tabii ya. Kaçıncıyız? Dördüncüsün. Üç ne? Ay iki geldi, ikiye de bir kocaman alkış. Adam Galatasaray Fenerbahçe maçına gidecek. Hazır mısınız? Ödülleri verilirken buradaki şanslı taraftarlarımıza sizlerden kocaman bir alkış alabilir miyim? İşte biletiniz, sizin de biletiniz. Yapmanız gereken çok basit. Hemen arkasını dolduruyorsunuz. Bunu bize getiriyorsunuz ödüllerinizi almak için. Dur veririm kalem. Heyecan yapma. Gel. Bu arada bir sürprizim var ha, çıkmayın. Çıkanlar çok şeysiniz. Gelin yanıma. Dur daha formaları vereceğim. 7 mi? 7 misin sen? 7'ye de var. Tek tek alayım ben. Hemen imzalı formalarınızı ilk 7'ye demiştik. Dur be. Al. Hemen hediyelerini veriyoruz taraftarlarımızın. Şöyle taraftarlarımız forma... Bir de bir anda ortanıza geçin. Şöyle bir güzel formaları gösterin. Evet. Bir alkış. Adam orada forma pazarlığı yapıyor.
İlk penaltıyı kullanan futbolcu kimdir? İlk penaltı. Ne kadar hızlı olursanız o kadar çabuk ödüle ulaşabilirsiniz. Arif Erdem, Hakan Şükür, Mario Jardel. 0248, 17 84 ve 0209 telefon numaralarına sahip kişiler gelir. Bu arada SMS gelecek, kandırmaya çalışmayın.
Evet, şu an kaç kişi bağlanmış görebiliyorum. 55 kişi. Ne? 300 kişilik salonda şu numarayı arayın ve bekleyin. Ekstra özel bir ücret yok. Normal sabit hatları aradığınız ücret üzerinden şey yapıyorsunuz. Doğru cevabımız tabii ki 86 puanla birinci oldunuz, bir kocaman alkış buraya. Tebrik ediyorum. Sana Ülker'den mutlu bir an paketi veriyoruz çünkü birinci hediye yoktu. Hadi <laughs> olsun. İkinci nerede? İkinci isim. İşte orada. D9'da bir kocaman alkış alabilir miyiz oraya da? Kocaman otur otur abi otur. Kaçıncıyız? Dördüncüsün. 3, 1. Ay iki geldi, ikiye de bir kocaman alkış. Adam Galatasaray Fenerbahçe maçına gidecek. Hazır mısınız? Ödülleri verilirken buradaki şanslı taraftarlarımıza sizlerden kocaman bir alkış alabilir miyim?